Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi harika bir taş kağıt makas oyunuyla beraberiz.
Evet.
Bakalım en çok meyveyi kim yiyecek, kim kazanacak?
Bu da tabaklar.
Evet, hadi bakalım, hazır mısınız?
Evet.
Başlayın.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Başla Kerim, başla. Harikasın. Aa, geliyor geliyor geliyor, tamam. <laughs> Şimdi bir daha.
Hadi. Çabuk.
Begüm otur anneciğim. Görünmüyorsun.
Yine.
Kerim başla. Kerim başla. Hadi Kerim. Hadi Kerim.
Geldim. Bırak bırak bırak.
Hadi.
Dur geç yaptım. Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Git git git.
Ay yemedin. Hadi devam devam devam. Kerim koş. Kerim koş hızlı. Hızlı bakalım gelebilecek misin? Hadi. Vay yetişti.
Çok soğuk.
Ay koş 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 koş. Koş. Çok zorlu bir parkur.
Çabuk.
Kerim hep aynısını yapıyorsun. Geldi Kerim.
Bak bu.
Kerim aynısını mı yapıyorsunuz hep? Hadi. Kerim kapla kağıt yap bu defa. Devam. Hadi bakalım kim yenecek? Hadi bakalım en çok meyveyi kim yiyor? Kerim. Begüm geldi geldi geldi.
Geldim.
Devam.
<laughs> Ya.
Aha.
Oy.
Kerim ye. <laughs> Begüm. Bakalım hızlı gelecek mi Begüm?
Bak bundan düştü.
Bakalım. Woo!
Geldim.
At hepsini ağzına, at hepsini ağzına.
Hadi. Ya yeter.
Devam. <laughs> Woo! Kim kazanacak?
Bak bundan düştü.
Geldim. Hadi.
Aa yine Kerim. <laughs> Begüm koş. Begüm koş. Demin ki sana olmuş aynısı, şimdi sıra Kerim'de.
Geldim.
Hadi bakalım.
Ya.
Mete kim kazanır?
Oh.
Begüm mü kazanır? Kerim koş. Bakalım Begüm mü Kerim mi daha çok? Begüm bir lokmada yutabiliyor. Kerim küçük küçük ısırıyor. Aa geldi. Hadi devam. Aa Kerim. Kağıda inan Kerim, kağıda. Hadi bakalım kim kazanıyor? Begüm yemeye devam.
Mete kim kazanacak?
Bugün.
Begüm mü kazanacak diyorsun? Ama sanki daha en çok Kerim yedi biliyor musun?
Dur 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 dur.
Yok yemedim.
Geldim. Hadi.
Ya kesti be. Vay Begüm'e bak be. Begüm'e bak be.
Yani.
3, 2, 1.
Kerim. Mete de mi oynayacak?
Geldim.
Tamam, Mete de şimdi oynayacak, dur.
Geldim.
Dur bakalım şimdi gene Kerim. Kerim iki tane yarımın var. Vay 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 yedi. Begüm geliyor ve Begüm son hızla geldi. Vay canına. Hadi bakalım.
Oh.
Vay be, bitiriyorlar, az kaldı. Mete bitiriyorlar. Tabakta hiçbir şey kalmadı. Geldi. Kerim çok hızlı geldi. Kerim. Aa!
Geldim.
<laughs> Aa, devam. Bu neydi ya? Bu nasıl bir şey ya? Metehan bu nasıl bir şey ya?
Oh.
Aa! <laughs> Begüm! Makas yap makas. <laughs> Hadi bakalım. Aa!
Anne ya.
<laughs> Aa! Kerim taktik geliştirdi. Kerim taktik. Vay, salatalıkları bitirdi Kerim. Sıra portakallarda. Aa! <laughs>
Ya ama.
Isır, ısır.
Kerim artık koş.
Şimdi Metehan kenarda dayanamadı.
Arkadaşlar şimdi de
Şimdi bir tur Mete de oynayacak. Hadi bakalım, portakalları kaldı.
oyunumuz başlasın.
Dur. Bana bak. Hadi. 3, 2, 1.
Taş makas.
Yendim. Koş.
Koş Mete koş. Koş Metehan. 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 Koş koş koş. Aferin sana. Devam.
Taş makas.
Ah, Mete kazandı. Mete ye. Devam et. Bakalım Metehan kazanacak mı? Hadi bakalım Metehan. Hızlı ye. Hepsini koy ağzına. Oy kibarım benim.
Oy.
Hadi.
Hadi.
Aa, Mete ye. Mete ye. Harikasın Mete. Harikasın. Oyuna gelir gelmez iki tur Begüm'ü kazandın. Hadi bakalım.
Hadi.
Taş makas.
Oh git. Git.
Mete koş. Aa, koş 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 koş.
Koş koş koş. Metehan.
Metehan yetiş.
Metehan. Dedim.
Hadi bakalım.
Hayır hayır hayır.
Yemiyorsun. Dur, kazanırsan
Bana bak.
Taş makas.
yiyeceksin. Aha, Mete kazandı. Ye Metehan.
Ters dön.
Hadi.
Devam.
Taş makas.
Hop git.
Koş. Koş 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 Metehan.
Metehan.
Metehan. Metehan.
Metehan. Metehan.
Hadi bakalım. Hayır yemiyorsun.
Yemeyeceğim.
Oyna şimdi, taş kağıt makas yap.
Al.
Taş kağıt makas yapsın.
Taş makas.
Ya.
Ye Metehan, küçüğünü ye bakalım, küçüğünü ye. Ne seçiyorsun oğlum? Evet, aferin size, tamamdır, oyunumuz bu.